Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak organik gübreler hakkında konuşacağız. Organik gübre nedir, nasıl yapılır gelin hep birlikte inceleyelim. Organik gübre, bitkiler için besin kaynağı olan ve toprak yapısını iyileştiren doğal bir gübre türüdür. Evde veya bahçede kolayca yapılabilecek birçok organik gübre çeşidi vardır. Organik gübre çeşitlerinden bazıları şunlardır. 1. Hayvansal gübreler. At gübresi, azot, fosfor ve potasyum bakımından zengindir. Toprağı havalandırır ve su tutma kapasitesini artırır. Sığır gübresi, at gübresine göre daha az besin içerir, ancak daha uzun süre dayanır. Toprağı organik madde bakımından zenginleştirir. Tavuk gübresi, azot ve fosfor bakımından oldukça zengindir. Hızlı etki gösterir ve sebzeler için idealdir. Kuzu gübresi, diğer hayvansal gübrelere göre daha az kokuludur. Toprağı havalandırır ve organik madde bakımından zenginleştirir. İkinci bitkisel gübreler. Yeşil gübre, toprağa ekilen ve daha sonra toprağa karıştırılan yeşil bitkilerden oluşur. Toprağı organik madde bakımından zenginleştirir ve azot bağlar. Kompost, mutfak atıkları, bahçe atıkları ve diğer organik maddelerin ayrıştırılmasıyla üretilir. Toprağı havalandırır, su tutma kapasitesini artırır ve besin sağlar. Solucan gübresi, solucanlar tarafından sindirilmiş organik maddeden oluşur. Besin bakımından oldukça zengindir ve toprağı havalandırır. En yaygın organik gübre türlerinden biri komposttur. Kompost, mutfak atıkları, bahçe atıkları, hayvan gübresi ve diğer organik maddelerin ayrıştırılmasıyla üretilir. Kompost yapmak için bir kompost kutusu veya yığını hazırlayın. Kompost kutusu, hava alabilen ve sızdırmaz bir kap olabilir. Kompost yığını ise doğrudan bahçede oluşturulabilir. Kompost kutusuna veya yığına farklı organik maddeler ekleyin. Mutfak atıkları, bahçe atıkları, hayvan gübresi, kuru yapraklar, talaş ve saman kompost yapımında kullanılabilir. Karışımı düzenli olarak karıştırın. Havalandırma, kompostlama işleminin önemli bir parçasıdır. Kompostun olgunlaşmasını bekleyin. Olgunlaşması birkaç ay sürebilir. Kompost olgunlaştığında kahverengi bir renge dönüşür ve toprak gibi kokar. Organik gübre yapımında dikkat edilmesi gerekenler. Kompost kutusuna veya yığına et, kemik ve yağ gibi hayvansal ürünler eklemeyin. Kompost karışımının nemli kalmasını sağlayın. Kompostu güneş ışığından uzak tutun. Kompostu düzenli olarak karıştırın. Organik gübrenin faydaları. Toprak yapısını iyileştirir. Toprağın su tutma kapasitesini artırır. Bitkilerin besin ihtiyacını karşılar. Toprağı havalandırır. Kimyasal gübrelerin neden olduğu toprak kirliliğini önler. Organik gübre kullanımının püf noktaları.
Organik gübreyi toprağa eklemeden önce kompostun olgunlaşmış olduğundan emin olun. Organik gübreyi toprağa eşit şekilde yayın. Organik gübreyi fazla kullanmaktan kaçının. Organik gübre, bitkilerinizin sağlıklı büyümesi için doğal ve besleyici bir gübre seçeneğidir. Evde veya bahçede kolayca yapılabilen organik gübre ile toprağınızı ve bitkilerinizi besleyebilirsiniz. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.